Gitme gitme gitme, oraya gitme. Dur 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 dur. Aa, neyse dur şimdi. Avukat gelip her şeyi çözecek.
Kolay gelsin Sayın Savcım. İş resmiyete dönüşüyor galiba.
Elimizde kahvelerimiz, neredeyse her akşam televizyonun başına geçip belki de bir dizi izliyoruz. Bazen yerel kanallardan, bazen de artık dijital mecralar aracılığıyla bu diziler evlerimize giriyorlar. Peki özellikle izlediğimiz hukuk dizilerinin hangileri ne kadar gerçek? O kovalamaca sahneleri, savcıların delil toplamaları, avukatların belli yerlere girip çıkmaları, sizce bunlardan kaçı gerçek? Gerçek hukuk sistemine uygun.
Nobody's playing defense. Are we good at defense?
Şimdi sizinle popüler kültürde yayınlanan dizilerdeki, hukuk dizilerindeki en büyük 5 hatayı konuşacağız. Hazırsanız ilk hatamızla başlıyoruz. Son dakika delilleri ve sürpriz tanıklar.
İtiraz ediyorum Sayın Yargıç. İtiraz ediyorum.
Dizilerde sıkça gördüğümüz bir şeydir. Bir savcı veya avukat mahkeme salonunda tam davanın sonuna yaklaşmışken bir anda hiç görülmemiş bir delili veya bir tanığı ortaya çıkarır ve bir anda davanın seyri değişir. Ancak gerçekte böyle bir sürprizin olması mümkün değildir. Çünkü hukuki süreçler şeffaftır ve tanıklarla belgeler duruşmalardan önce taraflara bildirilmek zorundadır. Amaç burada dram yaratmak değil, adaleti sağlamaktır. İkinci en büyük yapılan hata ise avukatların her yere girip çıkması ve her şeyi yapmasıdır. Dizilerde görürüz, avukatlar delil toplamaya giderler, savcılarla yakalama kararını icra etmek için koştururlar ya da bir arama kararına eşlik ederler, onlarla beraber ilerlerler. Ama gerçek hayatta bu mümkün değil. Çünkü avukat müvekkilinin sadece hukuki temsilcisidir ve katılabildiği alanlar oldukça sınırlıdır.
I've instructed my client to remain silent. He's not going to talk.
Oh, it's okay. That's okay. I don't have much faith in words myself.
Geldik üçüncü hataya. Sanığın sorguda konuşmaya zorlanması. Neredeyse tüm hukuk dizilerinde bir sanık sorgu odasına alınır ve orada kendisine kötü muamele edilerek, işkence edilerek belki ağzından bazı kelimeler, cümleler alınmaya çalışılır. Yani onu konuşturmaya çalışır dizidekiler. Ancak gerçek hayatta her sanığın susma hakkı vardır. Gerekirse hiçbir şey konuşmadan o sorgu odasından çıkabilir. Eğer sanık konuşmaya zorlanırsa da alınan o ifade hukuk yargılamasında geçersiz sayılır. Yaz kızım.
Sanığın herhangi bir suç işleme kastı olmadığından ilgili suçlardan beraatine karar verildi. Bak evladım, hayat inanılmaz zorluklarla geçebilir. Fakat sen iyi yürekli birine benziyorsun. Adalet her zaman iyinin yanındadır. Sen sen ol. Bundan sonra bu iyi niyetini kesinlikle kimseye kullandırtma.
Bakın çocuklar. Bunca yıllık meslek hayatımda tek bir şey öğrendim. Yuvayı kurmak zordur, yıkmak kolaydır. O bakımdan evet.
He?
<clears throat> Gereği düşünüldü. Evet, sizleri boşuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl ya? Hani kurmak zor, yıkmak kolaydı.
E kolay işte. Ne yani? Boşanma davasına bakan yaşlı bir hakimim diye Hulusi Kentmen gibi babacan davranıp sizi ayrılmamaya ikna mı edeceğimi düşünüyorsunuz?
Hakimlerin anında karar vermesi ve uzun uzun konuşmalar yapması dördüncü en büyük hata. Çünkü izlediğimiz bütün Türk filmlerinde de ya da hukuk dizilerinde de hakimler bir anda karar verirler ve oradaki insanlara hitaben uzun uzun konuşmalar yaparlar. Fakat gerçekte hiç buna benzer bir durum yaşanmaz. Çünkü hakim zaten önündeki delilleri değerlendirerek yazılı olarak kararını açıklar. Bu nedenle de hakimin açıkladığı ilk karar kısa karardır ve oldukça net bir biçimde ifade edilir, ortaya konulur.
Ben mahkeme öyle filmlerde gördüğümüz gibi uzun uzun sürecek ki. Sonra biz savunmamızı yapacağız. Haftayım olacak, araya reklamlar girecek, sonra yine bize fikrimizi soracaklar falan gibi sanıyordum. Hakim bırt dedi, zırt dedi. Biz neye uğradığımızı anlamadan mahkeme bitti. Sonra yaz kızım dedi. Yazdırdığı dalgadan hiçbir şey anlaşılamadı. Ben herhalde beraat ettik diye düşündüm o an.
Sordu ya hakim bir diyeceğiniz var mı diye.
Biz suçsuzuz hakim bey.
Dizilerde yapılan 5. en büyük hata ise mahkeme salonlarının sürekli bir dram sahnesi gibi yansıtılmasıdır. Bağırışmalar, çağrışmalar, sanıkların feryatları, sanık yakınlarının ağlamaları, avukatların birbirlerine hitaben sataşmaları. Oysa gerçekte mahkeme salonları hiç de böyle yerler değildir. Çünkü orada belli prosedürler çok da ciddi bir şekilde yürütülür. Mahkeme salonunda yapılacak bir taşkınlıksa asla hoş karşılanmaz ve ya mahkeme başkanı ya da hakim tarafından müdahale edilir, susturulur ya da duruşma salonundan dışarı çıkarılırsınız. Bu nedenle dizilerde bu yönde de hata yapılıyor.
Siz tekrar etmeden ben cevap vereyim. Kalemimi kıracaksanız kırın hakimim. Her şeyden önce biz sözümüzün eriyiz. Her ne dediysek sözümüzün arkasındayız. Evet, müvekkili hippidir. Asıl şerefsiz olan da odur.
Şimdiye kadar saydığım bütün bu hatalar aslında dizilerin dramatik yönlerini artırmak için yapılıyor. Oysa gerçekte hukuk daha prosedürlere uygun ve sistematik bir şekilde işleyen bir düzendir. Örneğin hukuki sistemde elinizdeki bir delili süresinde sunmazsanız sonradan o delili sunma hakkınızı kaybedebilirsiniz. Böylesine de ciddi adımların ve süreçlerin olduğu bir alan.
Peki siz dizilerde hangi hukuki hataların yapıldığını keşfettiniz? Ya da izlediğiniz, bugüne kadar izlediğiniz, takip ettiğiniz hukuki dizilerde hangi anlar, hangi olaylar sizi heyecanlandırdı? Acaba bizdeki hukuk sisteminde de olaylar böyle mi dediğiniz hangi durumlar mevcut? Bunları lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bu ve buna benzer içerikler için de kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.